Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda İlkay var. İlkay cezayı çekeceğiz dedik arkadaşlar. Benim limonum şu. Nerede lan?
Bu. Bu.
Donamıyorum. Evet, ki bu. Ee, İlkay'ınki şu.
Bu lan bu bu.
Hayır, seninki o değil, bu.
Bu ben bunu aldım.
Bu.
Lan bu benimdi, bu senindi. Delirmişim ya ben. Başlıyorum.
Ya, ilk önce İlkay'a başlasın arkadaşlar. Tutacaksın öyle. Sonra suyunu içeceğiz arkadaşlar. İlkay aldı, sıra bende.
<laughs>
<laughs> Al, sıra bende. Ben nasıl tutacağım lan?
Limon bitti lan.
Ben şunu alacağım.
<laughs> Tut tut. Öyle değil lan, kabuğuyla tutma. Şu anda ısırmıyorsun. Ben ısırdım. Isıracaksın. Hiçbir şey yapmadın sen. Şimdi hepsini yiyeceğiz.
Bana ver lan. Lan öyle su versene.
Hı?
Ah.
Ah tut. Ben hepsini yiyeceğim şimdi.
Ben.
Al lan al.
Ha?
Al. Ben hepsini yiyeceğim şimdi.
Vallahi ben hepsini yiyemem.
Yiyeceğim.
Ay ben asla yemem.
Yiyeceğim.
Lan sus.
Yiyeceğim.
Çok ekşi lan. Tamam yeter, o kadar yiyeceğiz. Tamam lan. Al. Al sıra ben.
Ekle. Şurada.
Ver. Al şunu. Ben bunu bitiremem ki.
Bitireceğim. Yiyeceksin. <laughs> Yiyeceksin. Isır.
Buranın içine ettik.
<laughs> Tükürmeyeceksin.
Atarım lan böyle içine yapacağını işte.
<laughs>
Bay bay arkadaşlar.